Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki olaylar gerçekten artık yani ne oluyor dedirten olaylar. Yeni Doğan çetesi mevzusunu duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Önce bir onun ne olduğunu anlatacağım. Daha sonra onunla kalmayacağım. O olayın devamı var ve ben hani gerçekten dedim bu kadar bu, ya bu kadar olmaz diyeceksiniz siz de dinleyince. Bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır. Ama olayın iki türlü tarafı var. Bir çocuklara yapılan o yeni doğan e, operasyonu var. Bir o operasyondan sonra savcıya yapılan bir mevzu var. Şimdi bir bakalım, bilmeyenler için olayı söyleyeyim arkadaşlar ne oldu. Şimdi özellikle öncelikle bu Emrullah Erdinç diye bir gazetecimiz var. Onun haberi. Ee, ama hani pek çok gazeteci paylaştı ve doğruluğunun şüpheye düşmeyeceği şekilde ben de anlatıyorum size. Yani doğruluğundan emin olduğumuz şekilde anlatıyorum. Emrullah Erdinç'in YouTube kanalında da arkadaşlar uzun bir video var. Savcı nasıl tehdit edildi diye bir saatlik bir canlı yayın. Onu da izleyebilirsiniz. Tabii ben bir saat tutmayacağım. Zaten bu videoyu hazırlama amacım da hem bilgilendirmek hem kendi düşüncelerimi aktarmak. Ama gerçekten rezalet bir olay. Şimdi bak, bir yeni doğan operasyonu yapılıyor. Şimdi diyeceksiniz abi yeni doğan operasyonu ne? Ben de bu nereden haberim oldu, ilk dikkatimi çekti. Benim çocuk doktoru bir arkadaşım var, o paylaşmış. Elif buradan izliyorsa selam olsun. Çocuk doktoru bir arkadaşım paylaşınca dedim ne oluyor? Hani şey yazmış işte, çocuk doktoru olduğu için tabii bu konuda düşünceleri paylaşmış o da. Bir baktım abi belli başlı kişiler yeni doğan e, servisinde çalışan, yani yeni doğmuş çocukların bakımında servisinde çalışan kişiler, içinde de doktor, hemşire vesaire var, şimdi söyleyeceğim. Tutuklananlar oluyor abi ve bu olayın yankıları sürüyor. Peki olay ne? Bak, beş doktor, on iki hemşire, üç ambulans şoförü, iki hastane müdürü, bir de Esenyurt Belediye Sağlık İşleri Müdürü tutuklanıyor. Hastane sahipleri tutuklanmamış. Gerçi şu var, sözü lafı geçen bir Doktor Fırat Sarı diye bir arkadaş var, tamam mı? Bu, bu götlerin başı. Bu götlerin başı e, şey hastanenin, aynı zamanda bir hastanenin sahibi de medisens Sağlık Hizmetleri'ni yedi sekiz yıl önce kuruyor ve yüzde yüz sahibi. Şimdi olay ne arkadaşlar? Olay şu. Bu insan müsveddeleri, işte bu beş doktor, on iki hemşire, üç ambulans şoförü var ya, bir yeni doğan servisini çete halinde ele geçiriyorlar. Bir hastane değil hatta birkaç hastanenin birden yapıyor. Tabi bunlara yardım eden başka kamu çalışanları vesaire var. Onlara tespit ediliyor sonra. Ele geçiriyorlar. E ve olay şu. Mesela e, oraya özellikle normalde başka bakım, başka servise servis gerektirecek çocukları, e, tam teşekküllü hastane, daha iyi hastane gerektirecek çocukları işte anlaştıkları ambulans şoförleriyle, hastane müdürleri bilmem nelerle buralara sevk ediyorlar. Buralarda e, çocukların genelde tabii paralı hastaneler, buralarda bu çocukların tedavi olmaları, işte yeni doğanlara şey yapılması sağlanıyor. Hatta bir kadın çıkmıştı, çocuğu doğuyor. Aslında bir sıkıntısı yok. Kadın da babası çocuk doktoruymuş. Ama işte günler, haftalar boyunca orada tutuyorlar. Çocukların bakımı doğru düzgün yapılmıyor ve on iki tane çocuk, raporlarla da belli bir şekilde on iki tane çocuk bu bakımsızlık, bu on iki tane bebek, yani yeni doğmuş bebek. Bu bakımsızlık, bu dikkat etmeme kaynaklı olarak ölüyor arkadaşlar. Tamam mı? Vefat ediyor, ölüyor yani. Ee, ve mesela şöyle olaylar var. Şimdi internette videolarda gezen katil gibi gösterilen bir tane erkek hemşire var. Daha genç, on sekiz yaşında, böyle bir küfürlü falan bir video çekmiş. Arkadaşıyla biriyle konuşuyor telefonda. O çocuğun suçu yok bu arada. Çünkü şöyle yok. O hani küfürlü konuşuyor videoda da. O mesela arkadaşına olayı anlatıyor. Doktor zaten hemşire yardımcısı bu arada. Daha on sekiz yaşında yani. Hemşire de değil. Hemşire yardımcısıymış adam. Ee, çocuğu koyuyorlar gece. Orada tabii doktor vesaire olması lazım. Gece çocuk polikliniğinde bir tane hemşire yardımcısı koydum. Başka kimse yok. Bir de on sekiz yaşında birini koydum. Başka kimse yok. Olmaz. Ee, kendim de bir diş hekimi olarak da bu konuda çok e, kızıyorum. Hani böyle şeyleri gördüğüm zaman. Sağlıkla alakalı şeyleri gördüğüm zaman. Koyuyorlar abi çocuğu ve çocuğun tabii yapabileceği bir şey yok. Gözlerinin önünde çocukları ölüyor. O da arkadaşına işte telefonda anlatıyor. Küfürlü yapıyor. Çocuk şöyle olmuş bilmem diyor. Ve bu çocuğun ifadesinde şöyle bir şey var. Daha sonra bu gazeteci Emrullah Erdinç'e söylüyor bu çocuk. Ee, diyor ki doktorun evi beş dakikalık mesafede, nöbetçi doktordan bahsediyorum. Arıyorum ve gelmiyor diyor. Ki tutuklananlar arasında muhtemelen o doktor da vardır. Tam ismini bilmiyorum o doktorun ama. Şimdi peki bu başrol karakterimize bakalım bu konuyla alakalı. Abi Doktor Fırat Sarı bu işi organize eden, tamam mı? Bu işin arkasındaki adam, on iki bebeğinden, bu bebeğin ölümünden asıl sorumlu doktor bu. Yeni Doğan çetesinin başı diye geçiyor ve bu arkadaş P K K üyesi olmaktan iki buçuk yıl diyor bazı kaynaklara göre ama kendi dediğine göre beş yıl tutuklu kalıyor abi. P K K üyesi olmaktan dolayı tutuklu kalıyor. Ama iki bin yılında bir af çıkıyor. Bu çıkan af ile birlikte hapisten çıkıyor bu şerefsiz. Tamam mı? Şimdi zaten bu P K K'lıların, tamam mı, düşüncesi şu. Bakıyor abi, diyor ki bu zaten diyor bana ne ya diyor amına koyayım. Bana ne, bu Türk çocuğu diyor. Ölsün. Bu arada tabii Suriyeliler falan da var bu ölenlerin içinde de. Türk çocuğu ya diyor, bana ne diyor, ölsün diyor. Benim amacım diyor bunlardan diyor daha fazla para koparmak, sakal kopartmak. Zaten bu adam medisens sağlık Hizmetlerini yedi sekiz yıl önce kurmuş. Yani hastane kuruyor. Ben bir doktorun doktor maaşıyla özelde de olsa çalışıp da kocaman bir hastane kurabilmesini, bu medisens sağlık Hizmetleri kurabilmesini ben anlam veremiyorum. Yani kaç bin lira, milyon lira mı kazanacaksın? Hastane kurmak çok masraflı bir şey arkadaşlar. Hani ve yani şundan anlam veremiyorum. Mesela beş doktor on doktor birleşir açabilir de. Şimdi yüzde yüzü bu göte ait. Bu Fırat Sarı denen göte ait, fotoğrafında görüyorsunuzdur şu anda. Bu sebepten ötürü e, bu nasıl olabiliyor? İşte bunlar, bu vatandaşlar, bu insanlar fonlanıyor arkadaşlar, tamam mı? P K K'dan adam şeymiş. P K K tarafından fonlanıyor. Abi sen de abarttın, ne alakası var? O olay ayrı, o olay ayrı diyeceksin ama değil. Şimdi bak olayın devamı var. Olayın devamını dinleyin. Olayın devamında her şey daha da güzel, daha da karışıyor. Yani güzel oluyor derken lafın gelişi güzel oluyor. Ee, dediğim gibi çocukların ölümüne sebep oluyorlar. Raporlarla belli. Bu şahıslar tutuklanıyor. Tamam mı? Buraya kadar oh diyorsun değil mi? Bir içim rahatladı. En azından tutuklanmışlar diyorsun. Bekle, bitmedi. Daha sonra bir ayrı bir ikinci bir şey var. İkinci bir eleman var. Ee, Mustafa Kemal Zengin adında. Tamam mı? Bu vatandaş da savcı tehdit ediyor abi. Elini kolunu sallayarak giriyor böyle savcılığa. Geçiyor savcının karşısına. Atıyor bacak bacak üzerine rahat hareketler. El kol böyle. Savcı tehdit ediyor. Ama tabii ben seni öldüreceğim edeceğim demiyor da. Ne diyor savcıya? Nasıl tehdit? Bu olayla alakalı. Bu tutuklanan götleri kurtarmak için bu Mustafa Zengin denen, Mustafa Kemal Zengin denen şahıs gidiyor oraya. Savcının karşısına. Ee, ya diyor savcım diyor. Ve yanında da şey var. Bu olayın avukatı bir hanımefendi var. Yine bunların hepsi arkadaşlar kaynak Emrullah Erdinç'in haberi. O tabii hani o uzun videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle izleyin. Neyse abi e, gidiyor. Şuna bak yani film gibi ya. Film film sahnesi gibi amına koyayım. Gidiyor e, şeye savcının karşısına. Savcım diyor bunlar aman diyor bak diyor bu sizin diyor şu an bulaştığınız insanlar sıkıntılı tipler. Çok sıkıntılı tipler. Ee, bir telefonlarıyla beş yüz kişiyi yola çıkaracak, şeye çıkaracak tipler bunlar. Hani beş yüz kişiyi sokağa salacak, beş yüz kişi e, mermiye kafa atacak tipler. Bunlarla aman uğraşmaya gelmez. Sizin annenizi, kardeşinizi, çocuğunuzu, çocuğunuzu bulurlar. Karınızın karşısında sizin başka karıyla yattığınızı falan şey yaparlar. Böyle şey bulandırırlar. Sizi öldürmekle kalmazlar. Diğerlerini de öldürürler. Aman diyeyim savcım, dikkat edin savcım. Hani güya uyarıyor onu ama izlemeniz lazım videoyu. Böyle rahat rahat hareketler ve kendini eski İçişleri Bakanı müsteşarı olarak tanıtıyor eleman ki değilmiş. Bu sonra <laughs> açıklanıyor ki değilmiş. Devletin hiçbir kurumunda da bu şahıs çalışmamış. Şahsın Instagram hesabı hala açık. Girin Instagram hesabına bakın. Şahsın İlber Ortaylı ile fotoğrafı var. Recep Tayyip Erdoğan'la fotoğrafı var. Gerçi bakanlığın yaptığı açıklamaya göre fotoğrafların çoğunun e, siyasi kişiliklerle var, kişilerle var fotoğrafları. Fotoğrafların çoğunun sahte Photoshop olduğu ortaya çıkmış ki doğrudur, Photoshop'ta olabilir, gerçek de olabilir. Sonuçta İlber Ortaylı ile bir ortamda gelip yanına oturabilirsin. Birilerini tanıyorsundur. Aynı masaya oturursun. Veya bir gün Recep Tayyip Erdoğan ne bileyim geçerken bir yerine elini sıkabilirsin, bir fotoğraf çekilebilir. Ama tabii pek çok siyasiyle var. Bu adamın siyasi bağlantısı da olabilir. Fark etmez. Yani o olayı anlatmaya çalışıyorum. Savcıya diyor ki açık açık, o videoda da kayıtta da var. Savcı açık açık diyor ki bunları diyor bırakın diyor, salın diyor. Bunları diyor salacaksın. Savcım senden bir isteğim var bak diyor. Şimdi sen diyor tabii ben seni korkutmak için demiyorum diyor. Sen zaten diyor bak benim bir isteğim var senden. Ben de bir fotoğraf çekil bunu sosyal medyanda paylaş diyor. Çünkü diyor o zaman sana kimse dokunamaz diyor bak. Ben bunları tanıyorum. Bunlar Papa'ya suikast düzenleyen adamlar diyor savcıya. Tabii savcı bunu nasıl videoya çekiyor? Niye video çekiyor onu da anlatacağım.
Bunlar papaya suikast düzenleyen adamlar. Bunlar e, öyle işte mermiye kafa atan adamlar. O arada mafya liderlerinin falan isimleri işte neydi o Çakıcı'nın ismi geçiyor. Yok işte Şahinler bilmem ne o mafya liderlerinin şeylerin ismi geçiyor. Bunlar bunlarına da bunlar derin adamlar. Aman ha dikkat et savcım. Ama sen benimle fotoğraf çekilirsen bak ben tanır bunlar. O zaman sana kimse dokunamaz. Sen şimdi şunu yapacaksın diyor. Ki video da var abi açık açık böyle diyor bu arada. Sen şimdi benimle bir fotoğraf çekineceksin. Ee, işte koyacaksın bunu sosyal medya hesaplarına. Bak göte bak. Ondan sonra e, efendim ondan sonra şey bir de salacaksın bu tutukladıklarını. Ha bak diyor sen salmasan da diyor sorun değil biz diyor. Bak bir de o var arkadaşlar o çok önemli. Biz diyor bunu hakim tarafını hani savcı tutukluyor. Sonra dava görülüyor hakimin karşısına çıkıyorlar ya. Biz bunun bu hakim tarafını hallettik diyor. Yani onlar zaten ceza almayacaklar ama sen şimdi bunları burada salmazsan bak sana kinlenir bunlar ha. Yani biz zaten hallettik. Zaten hapse girmeyecekler de bak sen kendini yakma diyor savcıya. Bak rahatlığa bak ya. Göte bak sen ya. Rahatlığa bak ya. Savcı tehdit ediyor pezevenge bak. Yani düşünün arkadaşlar. Sonra biz diyoruz ki hukuk bilmem ne. Ülkenin savcısını götün biri çatır çatır tehdit ediyor. Ve ben bunu bilmiyorum izleyemedim gerçi bu arada ana haberi falan. Ben görmedim. Bu olayın bu olayın haftalarca konuşulması lazım bak. Saçma sapan gündem yaratıyorlar. Bu olayın konuşulması lazım. Ha bak bu öyle az buz bir olay değil. Gerçi bir hafta olmuş bu tehdit mevzusunda. Bu yeni doğan olayı iyi. Yeni. Yeni doğan olayında da bağlantılı olaylar ya. Çünkü bunları kurtarmak için bu Doktor Fırat Sarı'yı kurtarmak için yapıyor bunlar bunu. Bunlar bir çete yani. Bu çıkartmaya çalışanlar da ayrı bir çete. Bir de yetmiyor. Bu şimdi bu tabii Mustafa Kemal Zengin orada çıktıktan sonra dinlemeye alıyorlar bunun telefonunu. Bir de ortada tetikçi var. Tetikçi tutulmuş. Tetikçiye silahlar verilmiş. Savcıyı da vuracaklar yani gerçekten. Olaya bak. Peki savcı nasıl uyanıyor olaya? Savcı bundan bir ay önce e, tehdit ediliyor. Başka yine bu konuyla alakalı. O zaman savcı diyor ki işte tabii bu, biri yorum yazmış çok hoşuma gitti. Sözde ülkücüler gerçek ülkücüyle tanışınca göte gelmişler diye. Savcı e, diyor ki o zaman bunu ilk aradıklarında ilk telefonda tehdit ediyorlar. Böyle şeyin ortasında mahkeme değil ne denir ona Adalet Sarayı'nın ortasında diyor silahımda diyor on altı tane mermi var. Gel çık götün yiyorsa çık karşıma. Tamam mermim bitene kadar ben seninle savaşacağım diyor o telefonda tehdit edene. Hadi diyor hodri meydan. Kapatıyor telefonu. Bunu ama bağıra bağıra adliyenin orta yerinde oluyor bu. Oradaki herkes bunu duyuyor. Tabi diğer savcılar, başsavcılar falan da duyuyor. Ne oldu mu oldu. Bu bir akıllara kazınıyor. Ve tabi herkes duyması önemli bir şey. Aslında burada savcı çok zeki bir hareket yapmış. <laughs> Yanında sürerlerse bu savcı şaşırma. <laughs> Neyse.
Ondan sonra bu yine e, bu şahıs neydi o adı? E, vardı ya, söyledim ya size, bu siyasilerle falan resmi olan şahıstan bahsediyorum. Mustafa Kemal Zengin. Bununla işte görüşmek isteyince tabii karşı tarafın avukatı deyince bu zaten başsavcıya bunu söylüyor. Ya ben tehdit alıyorum. Tabii Adalet Bakanı'na falan intikal ediyor olay. Ve buna diyorlar ki tamam sen gizli video kaydı kur. Sonra bu Mustafa Kemal Zengin geliyor. Bu savcıyı tehdit ediyor. Yani tehdit etmiyor gibi görünüyor. Sanki savcının yanında gibi yapıyor. Direkt tehdit ediyor. Videoyu izleyin anlayacaksınız. Bir muhtemelen savcının yaşı da çok büyük değil. Benle falan yaşıttır. Hani çok böyle şey değil ya, biraz korkutup aman haline falan zarar gelir. Oğlum yapma, hani oraya getirecekler. Bak biz derin devletiz. Biz devletin içindeyiz. Ona getirecek. Tabii göte geldi hepsi. O Mustafa Kemal Zengin'le birlikte bir sürü kişi tutuklanmış ve bu tutuklananların üç dört tanesi kamu kuruluşu. Gerçekten de savcının annesinin, babasının bilmem nenin bilgilerini vermişler. Zaten çalındı bütün bilgilerimiz de. Savcıların da çalındı doğal olarak. Ama bu bir, bir sürü kişi de kamuda çalışan insanlar. Yani düşünebiliyor musun? Kamunun elemanı, yani devlet memuru savcıya kumpas kurma, kumpası ne kumpası? Öldürme peşinde, suikast kurma peşinde. Her neyse kızıyla babasıyla tehdit ediyorlar falan. Evet, şu, bu hakimlik olayını çözmesi de şey, ağır ceza mahkemesi savcının olduğu bölgede yokmuş. Hani biz diğer tarafa bağlılık zaten diyorlar. Ha, dediğim gibi bu şahsın siyasilerle fotoğrafları var. O fotoğrafları da hani koyarım. Bu tabii bunu artık gereği yapılır diye düşünüyorum. Artık Adalet Bakanı mı yapıyor, İçişleri Bakanı mı yapıyor ve e, askerle iletişime geçiyorlar. Jandarma ile birlikte, jandarma ile birlikte bu vatandaşı tutukluyorlar. Olaya bak ya. on iki tane bebek, böyle bir ülkede yaşıyoruz işte arkadaşlar bak. Kusura bakmasınlar. Yani nefret ettirdiler ya. Nefret ettirdiniz amına koyayım. Nefret. on iki tane bebeği öldürün siz. Para için, para hırsı için, P K K'lı olun, ideolojiniz için, tamam mı? İdeolojiniz için fonlanarak hastanelerinizi açın. Bu ülkenin insanların sırtından para kazanın. Yetmezmiş gibi on iki tane bebeği öldürün amına koyayım. Ondan sonra birileri ahlaklı düzen birileri sizi alsın içeri atsın. Ondan sonra gidin bu ahlaklı insanları tehdit edin. Anladın mı? Bu bizim bildiğimiz ortaya çıkan tehdidi kabul etmeyen savcı. Kim bilir kaç tane böyle savcı bu tehditlere boyun eğiyor. Bunu da artık Adalet Bakanlığı çözecek. Bunu da ben çözmeyeyim artık burada YouTube video çekerken, değil mi? Böyle bir hale geldik. Mermiye kafa atarmış da beş yüz kişiymiş de bilmem neymiş de dal yaraklara bak sen. Dal yaraklara bak. Tehdite bak. Bunlara pabuç bırakmamak lazım. Ben bazen diyorum, kimse kusura bakmasın. Bu ben bazen diyorum ya, acaba diyorum, neyse ya demeyeceğim, konuşmayacağım. Ama bazen diyorum yani bu hani darbeci komutanlar falan, FETÖ'den bahsetmiyorum. Önceki komutanlar, Kenan Evren falan. Acaba adam mantıklı bir sebebi mi varmış ya acaba diyorum. Düşünsene böyle yüz tane dal yarak olduğunu. Bunları böyle nasıl yapacaksın? Şimdi bunu hapse atıyorsun falan. Bunları hapse hapse at, bunları sallandıracaksın ya. Bunları sallandıracaksın ya. Benim gibi bir adam böyle konuşturuyorsunuz.
Benim gibi bir adam böyle konuşturuyorsunuz. Bak geçen yine trafikte bir olay izledim. Adamın bak yemin ediyorum Teksas'a döneceğiz bak. Teksas'a dönüyoruz bak. Farkında değil kimse. Adamın biri iniyor elinde kılıçla diğer adama saldıracak. Arabadan iniyor. Herif de ezmiş onu. Ve ben bunu dedim. iki üç video önce dedim. Bak yakında böyle olacak. Adam silahla bilmem nereye inecek, bıçakla inecek, size saldıracak. Trafikte biz onu ezeceğiz. Ve gideceğiz polise ifade vereceğiz. Bana saldırdı tamam diyecekler. Dedim bunu. Oldu ya oldu. Adam kılıçla indi. Gör, görmüşsünüzdür o videoyu. Ko- diğer herif koşarken şey, kılıçla onun üzerine koşacak, adam ezdi. <laughs> İyi ki ezdi bu arada. Ezmese kafasına kılıç patlayacak. Ya bu, bu böyle olmamalı arkadaşlar. Bu böyle olmamalı. Bok yoluna gidiyor ama bak bu işin sonu hakikaten çok pis bitecek. Hakikaten çok pis. O mermiye kafa atanlar tamam mı? Kaçacak delik arayacaklar. Anlamıyorsunuz siz. Ya biz de arayacağız. Hepimiz mahvol. Bütün ülkecek yanacağız. Bu işler düzeltilmezse, bu toplumun dengesi sağlanmazsa tamam, o mermiye kafa atanlar zaten biz bulamayız onları sokaklarda da. O mermiye kafa atanlar varmış ya, ilk onlar kaçar da. Çok ciddi sıkıntı çek. Hep birlikte bütün insanlar olarak sıkıntı çekeceğiz. Ülkenin vatandaşları olarak sıkıntı çekeceğiz. Anlatabildim mi? Kaosa sürükleneceğiz. Yani bu nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu ülkeyi bırakmayacağım. Ben bu ülkeyi bırakma taraftarı değilim. Ben sonuna kadar gitme taraftarıyım. Siz de bırakmayın. Size de bunu tavsiye edebilirim. Ama nereye kadar? Nasıl olacak? Umarım saçma sapan bir şekilde bitmez bu iş. Umarım o saçma sapan ülkelerin paylaştığı sonu paylaşmayız. Ya biz niye olamıyoruz amına koyayım bir Amerika'ya? Biz niye olamıyoruz bir Almanya? Yani hukuki ve ekonomik durumlarından bahsediyorum. Yoksa onlar da süper çok iyi değiller yani. Biz niye olamıyoruz? Olabiliriz. Ama böyle böyle dalyaraklıklar olduğu sürece ülkede ol- olamayacağız yani. Adama bak. Adam P K K'lı katili, çocuk katillerini korumak için savcı tehdit ediyor ya. Rahatlığa bak ya. Birilerine güveniyor yapıyor bunu. Birilerine güveniyor yapıyor. O güvendikleri kişilere de gereken cevabı halk verecek. Sandıkta diyeceğim ama buna da bir inancım yok. Gelir şimdi Özgür Özel çıkar. Herbici Apo der. Serok der. Yine seçimi kazanmak üzereyken altın tepsiyle A K P'ye verir. Bu olaylar da böyle yaşanmaya devam eder. Tamam mı? Yıllardır böyle oluyor. Siz de, siz siz size diyorum. Siz de bu son seçim ya dersiniz. Son seçim bu ya dersiniz. Yapabilecek bir şey yok ya dersiniz. Bunda ya normalde istemiyorum da son seçim bu. Ya, ya mecburum ya dersiniz. Yine gidersiniz. yüzde yirmi, yüzde otuz Türk oyuna, yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş Kürt oyunu tercih eden Kılıçdaroğlu'na, Özgür Özel'e, tamam mı? Gidin oy verin, tamam mı? Gidin oy verin ki kazanamasınlar, yine A K P kazansın, tamam mı? Böyle yapın. Sakın ha hani alternatifleri, Zafer Partisi'ni, memleketi falan sakın düşünmeyin yani. Sakın. Tamam mı? Sakın. C H P iki tane seçenek arasında, yani seçeneksizlik arasında kalıp böyle devam edelim hep birlikte. Tamam mı? O biz çok daha çocuk ölür bizim ülkede. Kendinize iyi bakın.